Mikrofona. Tamam arkadaşlar. Emre bir şey söylüyor. Bu posterler var mıydı daha evvelden, program için mi bastırın?
Evet. 10 yıllık, 10 yıllık mazisi var onların.
10 yıldan beri böyle posterli bir sanatçısın yani. Peki. Şimdi hemen jüri üyelerimize dönüyorum. Ebru Gündeş'le başlayayım.
Önce ben başlayabilir miyim?
<laughs> Tabii tamam, başlayalım mı Ebru Hanım?
Tabii.
Kaç yıldır sahneye çıkıyorsunuz Emre Bey?
10 yıldır aşağı yukarı bu.
10 yıldır. Peki çok güzel şarkı söylüyorsunuz. Nitekim çok güzel şarkı söylediğinizde bütün bir salonu ayağa kaldırmanızdan belli değil mi?
Teveccühleri değil.
Sürekli Bülent Hanım'ın, Orhan Bey'in ve Ebru Hanım'ın söz ettiği bir şey var. Diyorlar ki sesle torpil olmaz. İyi şarkı söylüyorsanız zaten iyi söylüyorsunuzdur. Yani şunu söylüyorum. Başka sanatçıları araya koyarak bana telefon ettirmeyin. Bana telefon ettirmeyin. Yani dün akşamüstü bana başka bir sanatçıdan şöyle bir telefon geldi. Emre sahneye çıktığında ona kötü bir şey söylemeni istemiyorlar.
Bir sanatçıdan mı geldi bu?
Evet.
Ay bir dakika, ama bunu söyle ki hiçbirimizden altında.
Safiye Soyman'dan geldi.
Bir dakika. Ha ben, ama ben yokum değil mi ya?
Söyleyeyim. Ben söylerim.
Ha. Ama ben de torpil işinden nefret ederim. Torpil yok.
Peki arkadaşlar, devam edelim.
Bir dakika.
Tabii bir dakika, bir dakika.
Şunu söylüyorum.
Estağfurullah.
Arkadaşlar tamam, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Teşekkürler.
Şunu söylüyorum. Zaten o kadar iyi şarkı söylüyor ki benim ona bir şey deyip dememenin gerek yok buna.
Gerek yok. Gerek yok. Tabii.
Bütün bunlara gerek yok.
Ben sizi tenzih ediyorum. Safiye Hanım'ı da sevgili Faik abiyi de Ankara'dan tanıyorum. Ve sizi tenzih ediyorum.
Bütün bunlara gerek yok.
Bir kere bile telefon açıp benim hakkımda yorum yapın bile demişliğim. Hatta şuna emin olun, Safiye Hanım'la ben hiç bugüne kadar telefonla bile görüşmedim. Hiç.
Kim yapıyor bunları?
Allah bilir. Sizi tenzih ediyorum. Allah'a havale ediyorum.
Kimi?
Bilemiyorum.
Bir dakika. Şimdi olay benimle o numaramda geçiyor. Siz neyi bilip bilmeden alkışlıyorsunuz? Ben de onu anlamıyorum. Telefonu alan benim. Birisi telefon ettiriyor. Ve diyorum ki yani mesela beni buraya gördüğümü söyleyeyim diye oturtuyorlar. Tıpkı Ebru Hanım'ı, Orhan Bey'i, Bülent Hanım gibi.
Yani senin ses, sen iyi şarkı söylüyorsun. Bütün bunlara ihtiyacın yok. Tamam, başka bir şey söylemeyeceğim.
Tekrarlıyorum, sizi tenzih ediyorum. Haberim yok.
Peki. Ebru Hanım siz
Ben hemen müsaade eder misiniz? Ben efendim bir başka konuya hemen değineceğim.
Aa, lütfen Bülent Hanım buyurun.
Üst üste bombardıman gibi gelecek ama şimdi ilk programımız geçen hafta ve burada halkla ilişkiler gibi bir vazifeyle efendim görevli bir arkadaşımız.
Bülent Hanım biraz daha yüksek bir uyardılar içeri.
Görevli bir
Evet.
arkadaşımız bir yere bir şarap götürüyor. Ve zat haliniz diyorsunuz ki bu Bülent Ersoy'a gidiyor değil mi? Çok iyi biliyorum oraya gittiğini diyorsunuz. Bence bunu Antalya'daki benim baş danışmanım Arzu bile medyumların şahıdır, o bile bilemez yani. Bunu neye istinaden benim odama geldiğini nasıl düşündünüz ve siz hiç düşünmediniz mi ki Bülent Ersoy çok güzel aslanlar gibi içki içer ama bu Ramazan ayıdır ve bu kadın oruç tutuyor. Böyle bir ayda bu kadın içki içmez. Hiç düşünmediniz mi?
Bir şey söylemek ister misin?
Yorum yapmayacağım.
Peki böyle bir şey olmadı mı?
Yorum yapmayacağım.
Hayır, oldu mu olmadı mı?
Doğrudur efendim.
Ama size vereceğim numarada bu hadisenin hiçbir dahli olmayacak. Nasıl ki programın başındaki o sarışın güzel suratlı kızcağıza da söyledim. Ama onun o puanı alması gerekliydi. Yalnız ben vermedim. Bütün heyeti umumiyedeki değerli arkadaşlarım da biri 5 verdi, biri 6 verdi. Ama ben numaralar verilirken bu konuyu düşünmeden numara vereceğimi de bilmenizi istiyorum. Merak etmeyin, sakın bir şeylerle bir şeyleri asla ve asla yan yana getirmem. Neyse hakkınız onu vereceğim.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Orhan Bey.
Çok güzel yorumladı.
Geçen de çok beğenmiştim. Farkındaysanız Uşak ve Muhayyer'i daha çok sevdiğini sanıyorum. Zaten Uşak makamı, Uşak dizeleri bizim halkımızın birinci derecede sevdiği dizelerdir. Ve çok güzel yerini.
Aşıklar makamıdır.
Aynı zamanda halk musikisinin de
Aşıklar makamıdır.
Hüseyini ve Uşak dizeleri hakimdir.
Evet.
Ve Emre onun bu makamı çok güzel yorumluyor. Diğerlerini de mutlaka yorumluyor ama ileride başka bir makamda da duyarız. Ama ben yine de gönül dolaylarına karışmayayım. Gönlü ne isterse onu yap. Çok güzel yorumladı.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun Orhan Gencebay ve Ebru Gündeş.
Teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun.
Ben Emre ile başlayıp bu akşam biliyorsunuz daha evvelde bir diğer kızımızın adı neydi?
Zeynep.
Zeynep'le ilgili de oldu. Jüri üyelerini seversiniz, sevmezsiniz, tasvip edersiniz, etmezsiniz. Halk etmiş ki onlar gelmiş bu koltuğa oturmuş. Ben sizin yerinizde olsam bu işe aday, yeni bir şarkıcı olmaya ya da bu işe adım atmaya niyetlenmişsem, onlarla ilgili fikrim varsa bile kendim bilirim. Ben içeride bütün arkadaşlarımıza da aynı şeyi söylüyorum. Ne olur çocuklar, dedikodu yapmayın, sizde kalsın. Kimsenin lafını, kimsenin sözünü kimseye söylemeyin. Beğenmek zorunda değilsiniz. Beni beğenmeyebilirsin. Beni insanlar beğenmiş zaten. Veya ben seni beğenmeyebilirim ama halk beğenebilir. Ne olursunuz bunlar size eksi getirir, yapmayın. Burada önemli olan bizler değiliz. Bizler yapmışız işimizi, yapıyoruz da. Buradan sonrası sizlerin yolunu açmaya çalışıyoruz. Bu da aslında bir öğretidir. Kimse hakkında konuşmamak. Sesiniz çok güzel biliyorsunuz. Ben daha sizi ilk dinlediğim an dedim ki inanılmaz bir ses. Hakikaten çok güzel bir sesiniz var. İnşallah başarılarınız daimi olur. Yine görüyorsunuz ki çok güzel okuyor yani. Yapacak bir şey yok. Hakikaten güzel okuyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Bunlar çok da güzel, çok önemli tavsiyeler tabii ki. Müzik insanların büyüklüğünden.
8.
8, Armağan 8 verdi. Ebru Gündeş? 8 gibi. Evet, 10 üzerinden 8 verdi Ebru Gündeş. Bülent Ersoy ve Orhan Gencebay acaba kaç verecekler? 9 veriyorsunuz. 9. Evet, çok güzel oylar bunlar. Çok yüksek oylar. Bakalım toplam kaç oldu? Hemen bakıyoruz. 34 toplam oy aldın. Tebrik ediyoruz. Kanter içinde kaldı burada.